Bir babanın küçük yaşta terk ettiği çocukları üzerinde hakkı var mıdır? Böyle bir babaya çocuklar nasıl davranmalı? Vardır, hakkı vardır da azdır tabii. Yani tam bir baba gibi hakkı yoktur elbette. Çocuklarına emek vermiş, onları büyütmüş, onlara ekmek yemek kazanmış, getirmiş, onların önüne koymuş bir baba gibi tabii ki hak sahibi değildir. Ama yine de onların babası olduğu için bir hakkı vardır. Ee, o babalık görevini yapmadıysa bile hiç olmasa çocuklar çocuk olarak, evlat olarak görevini yaparlarsa kendileri kazanırlar. Yoksa kendileri de görevini yapmamış olur, kendileri de aynı hatayı işlemiş olurlar. Baba diyelim ki sorumsuz. Evet, böyle bir babayı e, çocuklarına karşı sorumluluğunu yerine getiren bir baba kadar insan sevemez. Doğru. Elinde değil yani. Böyle bir babayı insan tam sevmez. Bunu anlarım. Ama yine de baba hakkı vardır. Bir takım ihtiyaçları olur, aç kalır, susuz kalır, hasta olur, yaşlı olur. Yine de bakılması gerekir. Biz anamızı babamızı sokağa atamayız kardeşim. İslam medeniyettir. Medeniyette de bu vardır. Anasını babasını sokağa atan medeni değildir. Ama çok sevmeyebilir. Olabilir. Eğer mazeretsiz yere bırakmış gitmişse çocuklarını, vurdum duymaz, sorumsuz birisi ise, çocuk bunu tabii ki çok sevmeyecektir. Bu da normal yani. Ama anne baba hakkını yine unutmamak lazım.